Sevgili seyirciler, İstanbul Barosu'na kayıtlı bir avukat Özden Şahin ve onun bir sahtesi var. Başı da o sahtesiyle dertte. Aslında hem onun hem de mağdurların başı dertte. Çünkü biri onun adını kullanıp vatandaşı dolanıyor. Muhabirimiz İhsan Yalçın da aradı o dolandırıcıyı. Ve sonrasında bakın neler oldu.
Ben avukatım ama avukat olarak bir suçtan zarar görüyorum şu an.
Doğru.
Avukat Özden Şahin mi?
Doğru.
Gerçek Özden Şahin'in ben olduğumu anlatmaya çalışıyorum.
Avukat Özden Şahin hakkını arıyor çünkü bir dolandırıcı onun adını kullanarak sözde avukatlık yapıyor. Dahası vatandaşı dolandırıyor. O yüzden de gerçeği sahtesiyle mücadele ediyor.
Ofise gelen insan sayısı oldukça arttı. İnsanlar haklarında dava açılıp açılmadığını veya evlerine haciz gelip gelmeyeceğini merak ediyorlar.
İstanbul Barosu'na kayıtlı avukat Özden Şahin yıllardır adliyelere gelip gidiyor, duruşmalara giriyor müvekkilleri için. Ama son bir aydır adliyeye gidip gelmesi iyice sıklaştı. Bu kez sadece müvekkilleri değil, kendi içinde geliyor. Çünkü adı çok büyük bir dolandırıcılık olayında kullanılıyor.
Onlarca ceza davasına girdim ama gerçekten bir gün kendim nitelikli dolandırıcılık davasında konu olacağımı hiç düşünmezdim.
Dolandırıcı kurbanları avukat Özden Şahin'miş gibi arıyor ve onlara yıllar önce sipariş verilip iptal edilen bir kargo nedeniyle haciz işlemi başlatılacağını söylüyordu.
Dolandırıcının kullandığı üç farklı numara var. Gerçek avukat Özden Şahin ise yanımda. Şimdi o numaralardan birini ben de arayacağım. Bakalım sözde avukat bize neler söyleyecek. Hı. Özden Şahin'le mi görüşüyorum ben?
Soyadı neydi? Evet, doğru.
Avukat Özden Şahin değil mi?
Doğru.
Muhabirimiz de mağdurlardan biri gibi davrandı.
Doğru. Zaten hakkında suç duyurusu şu an aktif olarak gözüküyor. İcra tedbir kararı bu haftanın sonunda taraflarına bildirilir.
Sahte avukat muhabirimize icralık eden ürünü tekrar kargoyla adrese göndereceklerini, ücretin de elden teslim edilmesi gerektiğini söyledi.
Doğru.
Avukat Özden Şahin mi?
Doğru.
Ben şimdi gerçek avukata ulaştım. Ben de Kanal D Haber muhabiriyim. Özden Şahin de yanımda.
Merhaba, ben avukat Özden Şahin. Baro sicil numarasını söyler misiniz? Benim de sicilim elli bin ve ismim avukat Özden Şahin.
Kapattı.
Kapattım.
Kullandığı numaralardan biri de bu.
Oyunu ortaya çıkan sahte avukat telefonu kapattı ama halen vatandaşları kandırmaya devam ediyor. O yüzden de adı kullanılan genç avukat suç duyurusunda bulundu ve dolandırıcının bir an evvel bulunmasını istedi.